Lara? İyi misin?
Seni bekliyordum.
Korkuttun beni.
Sen de beni. Kabus gördüm. Yanında yatmak için odana geldim. Seni göremeyince...
Geldim işte.
Rüyamda annemle babamı gördüm. Çok karanlık bir yerdeydiler. Korkunç sesler geliyordu. Annem ağlıyordu.
Sadece bir rüya tatlım. Baban cennette. Annen de gayet iyi, merak etme.
Sen neredeydin?
Bir arkadaşımla yemeğe çıkmıştım.
Melek mi döndü yoksa?
Hayır, bu yeni bir arkadaş.
Bir daha onunla buluştuğun zaman geç kalma, olur mu? Beni yalnız bırakma Nil.
Hayatım, ben hep senin yanındayım zaten.
Nil, yarın beni annemi görmeye götürür müsün?